iki bin kırklı yıllarda Mars'ta Tantalus adlı bir üs inşa edilir. sekiz astronottan oluşan bir ekip altı ay sürecek bir örnek toplama görevi için buraya gönderilir. Bugün görevlerinin son günüdür ve on dokuz saat içinde dünyadan gelecek olan Aurora uzay gemisi onları almak üzere Mars'a varacaktır. Mars çölünde Vincent ve Rebecca bir kazı alanına doğru rover kullanarak ilerlerken yaklaşmakta olan bir kum fırtınasını fark ederler. Alana vardıklarında Vincent telsizle Kim'e seslenir, dönme vakti geldiğini hatırlatır ve ayrılış için hazırlanmaları gerektiğini söyler. Ancak Kim onu duymazdan gelir ve örnek bulma umuduyla kazmaya devam eder. Beklerken Vincent, Rebecca'ya Kim'in tavırlarından bıktığını ve eve dönmeyi çok istese de dünyaya dönüş yolculuğunun altı ay boyunca onunla geçecek olmasından hoşlanmadığını söyler. Kim sonunda araca bindiğinde altı ay boyunca hiçbir şey elde edemediklerini ve elleri boş dönecek olmaktan yakınıp durur. Üsse dönerken Kaptan Charles'tan bir çağrı alırlar. Charles, onlara acele etmelerini söyler çünkü Aurora ile olan iletişim bağlantısını onarmak için yardıma ihtiyaçları vardır. Üste Richard, fırtına nedeniyle bozulan güç sistemini de onarması gerekmesine rağmen iletişim sinyalini yeniden kurmayı başarır. Bu sırada Marco, Charles'tan kazı alanına son bir yolculuk için izin ister. Gerekçesi bozuk bir gama sensörünü tamir etmektir. Charles başta tereddüt eder ama sonunda izin verir. Yanında Richard'ı da götürmesini ve hava kararmadan dönmelerini söyler. Marco ve Richard ayrılırken olanları gören Kim buna sinirlenir. Kendisinin geri dönmeye zorlandığını ama erkeklerin tekrar dışarı çıkmasına izin verildiğini söylenerek şikayet eder. Yolda Richard, Marco'nun sensör onarımıyla ilgili yalan söylediğini öğrenince şok olur. Asıl amaç mikroskobik anomali adı verilen bir şeyin örneğini almaktır. Bu sırada üste Vincent soğutma sistemini tamir ederken psikolog Robert'la sohbet etmektedir. Aurora'nın yaklaşma rotasının sarhoş gibi dengesiz göründüğünü fark etmiştir. Bu arada Kim, Marco'nun çalışma masasını kurcalar ve gezinin gerçek amacıyla ilgili bir ipucu arar. Bilgisayarda bir kayanın üzerindeki boşluklara ait görüntüler bulur. Rebecca, bu oyukların mikrobiyal kazılar olabileceğini söyler. Örneği mikroskopta incelediklerinde ise bakteri hücre bölünmesine dair izler keşfederler. Bu, Marco'nun yalan söylediğini ve asıl nedeni gizlediğini ortaya koyar. Çünkü keşfin bilimsel kredi ve şöhretini paylaşmak istememiştir. Öfkelenen Charles, telsizle Marco ve Richard'a ulaşır ve kazı alanının artık yasak bölge olduğunu bildirir. Ancak Marco, telsiz sinyalinin zayıf olduğunu bahane ederek Richard'a Charles'ı duymamış gibi yapmasını söyler. Ardından kazı alanından bir toprak örneği alır. Fakat dikkatle incelediği sırada yer sarsılmaya başlar ve bir anda çöker. Marco toprağın altına sıkışır. Richard hızla rover'dan inip yardım etmeye çalışır ama çıkan buhar nedeniyle pek bir şey göremez. Yardım çağrısından kısa süre sonra Charles ve Lauren olay yerine gelir. Richard, Marco'nun ölmüş olabileceğini düşünür ama Lauren ona katılmaz ve çukura inmeye çalışır.
Charles onu hemen durdurur çünkü çukurun şu an çok tehlikeli olduğunu söyler. Sonunda Charles ve Richard uygun kurtarma ekipmanlarını almak için üsse dönmeye karar verirken Lauren orada kalıp Marco'yu gözetlemekle görevlendirilir. Üste Kim, Charles'a keşiflerini duyurmak istediğini söyler. Richard, Marco'nun öldüğünü hatırlatır ama Kim, protokollere uymadığı için bunun Marco'nun kendi suçu olduğunu savunur. Bu, Richard'ı kızdırır. Ekip, raporu incelemiş olan yer kontrolle iletişime geçer ve riske rağmen Marco'nun kurtarılması için izin alır. Yola çıkmadan önce Robert, Charles'tan Kim'in tavırları için onu azarlamasını ister. Çünkü Marco'nun ölümü Kim'in sorumsuzluğu değil, ekibin ortak hatasıdır. Fakat Charles, mürettebatın yaptığı her hatanın asıl sorumluluğunun kendisinde olduğunu söyler. Charles, Rebecca, Robert ve Vincent'ı alarak kazı alanına dönerken Lauren araçta bekler. Birdenbire birinin araca girmeye çalıştığını duyar ve Charles'a telsizle ulaşmaya çalışır. Fakat fırtına nedeniyle bağlantı kurulamaz. Ekip kazı alanına ulaştığında Lauren ortalıkta yoktur. Onun çukura düştüğünü düşünürler. Bunun üzerine Vincent uzay giysisini bir halata bağlayarak aşağı inmeye başlar. Tabana yaklaşırken kaya oluşumları üzerinde mikrobiyal bir organizma görür. Aşağıya indikçe nefes almakta zorlanmaya başlar ve Aurora da yanlışlıkla kapalı kaldığı bir olayı hatırlayarak panikler. Durumu fark eden ekip onu hemen yukarı çeker. Vincent bir süre kendine geldikten sonra aşağıda kimseyi görmediğini söyler. Bu sırada Robert etrafa bakınır ve üs yönüne doğru giden iki ayrı ayak izi bulur. Bu şaşırtıcıdır çünkü eğer Lauren hayattaysa ve Marco da yanındaysa neden Rover'la dönmemişlerdir? Ekip hemen Kim'i arar ve muhtemel kayıplara hazırlıklı olmasını söyler. Kim de Marco'nun kıyafeti hasar gördüyse oksijen yetersizliğinden beyin hasarı yaşamış olabileceğini söyler. O sırada Richard takip sistemini kontrol eder ve üstten yalnızca elli metre uzakta iki figür tespit eder. Kim telsizle onlara ulaşmaya çalışırken Richard hava kilidine gider. Aynı anda Kim üsse yaklaşan tuhaf bir figür görür. Richard kapıyı açar ve Marco içeri düşer. Kaskında büyük bir delik vardır. Richard ona yardım edip kaskını çıkarır ama Marco'nun zombileşmiş gibi göründüğünü fark edince geri çekilir. Aniden Marco ayağa kalkar, elektrikli matkabı kapar ve Richard'a saldırarak onu karnından yaralar. Richard yere yığılır ama son bir hamleyle alarmı çalıştırmayı başarır. Kim hemen hava kilidine koşar ama Marco'yu görünce başka bir odaya kaçıp saklanır. Birkaç saniye sonra Lauren da oraya gelir ve onun da enfekte olduğu anlaşılır. Ağır yaralı haldeki Richard acıya rağmen başka bir odaya kaçar ve kapıyı üzerine kilitler. Lauren, Kim'in peşine düşer. Kim asker olmamasına rağmen elinden geldiğince yaratıkla mücadele etmeye çalışır.
Yaratıklardan biri yerdeki bir sıvıyı içmeye dalınca Kim diğerini yere serip kaçar ve kapıyı kilitler. Bu sırada Richard bilincini kaybetmeden önce telsizden acil durum çağrısı göndermeyi başarır. Ekip geri döndüğünde Charles onlara dışarıda beklemelerini söyler ve üsse girip içerideki kargaşayı incelemeye başlar. Ve Marco cam kapıyı kırmaya çalışırken Kim'i bulur. Charles ona hemen uzay giysisini giymesini söylerken yaratıkları oyalamaya çalışır. Bir süre sonra Marco dışarı çıkar ve Charles onunla konuşmayı dener. Ama enfekte olmuş beyin artık sözleri anlamıyor gibidir. Kim giysiyi giydikten sonra üs dışına çıkar, Charles ise hava kilidine doğru koşar. Ancak çıkmaya çalışırken enfekte astronotlar ona yetişir ve omzundan bıçaklarlar. Zorlukla da olsa dışarı çıkmayı başaran Charles, diğerleriyle buluşur. Kapıyı bozarak yaratıkları içeride hapsederler. Vincent bu duruma karşı çıkar. Ancak Kim yaratıkların yüzünü gösterip onların artık insan olmadığını söyler. Ekip saklanmak için sera kubbesine kaçar. Rebecca doktor olmasa da Charles'ın yarasına müdahale etmeye çalışır. Charles ölmekte olduğunu fark eder ve ailesinin yüzlerini hatırlayamadığı için üzülür. Son söz olarak arkadaşlarından ailesine onları düşündüğünü söylemelerini ister. Birden Charles, Robert'ın boğazına yapışır. Diğerleri onu geri çekip sakinleştirmeye çalışır. Umutsuzluğa kapılan Vincent onu zorla yere bastırır, Charles ise nefes almakta zorlanır. Sonunda Charles ekibe asla eve dönemeyeceklerini söyler ve bilincini kaybeder. Vincent onun öldüğünü sanır ama Kim, Marco ve Lauren gibi tekrar canlanabileceğini düşünerek onu bir masaya bağlar. Vincent bu görüntü karşısında sarsılır ve Charles'ın üzerini bir battaniyeyle örter. Ne yapacaklarını tartışırlarken Vincent battaniyenin altına bakar ve enfeksiyonun vücuda yayıldığını görür. O sırada dışarıdan bir patlama sesi duyulur. Monitöre baktıklarında enfekte astronotların hava kilidini patlatarak kaçtıklarını görürler. Kısa süre içinde sera kubbesine ulaşırlar ve kapıya vurmaya başlarlar. Aynı anda Charles'ın vücudu birkaç saniye boyunca kasılır. Ekip uzay istasyonuyla bağlantıya geçmek ister ama iletişim sistemi çökmüştür. Bunun üzerine Vincent oksijen borularından üsse geri dönüp sistemi onarmayı gönüllü olarak üstlenir. Vincent gittikten sonra Rebecca, Charles'ın kan örneğini alır ve onun da enfekte olduğunu fark eder. Bu sırada Vincent sürünerek ilerlediği boruda durur çünkü uzay istasyonundaki kazanın anıları yeniden canlanır ve panik atak geçirmeye başlar. Telsizden Rebecca, Vincent'a herkesin en az onun kadar korktuğunu söyleyerek onu sakinleştirmeye çalışır. Vincent sonunda üsse ulaştığında her yerin kan içinde olduğunu görür ama yine de hemen işe koyulur. Bu sırada Rebecca, antibiyotiklerin bakteriyi etkisizleştirip etkisizleştiremeyeceğini merak eder ve Charles'a bir çözüm enjekte eder. Charles'ın bedeni hemen titremeye ve kasılmaya başlar. Bu da Rebecca'ya onun enfeksiyonla savaşmaya çalıştığını düşündürür. Ancak Kim bu hareketlerin sadece vücudun doğal refleksleri olduğunu söyler.
Vücut hareketsiz kaldığında Rebecca yeni bir kan örneği alır ve bakterinin artık çoğalmadığını fark eder. Bu, çözümün bakteriyi öldürmese de ilerlemesini yavaşlattığı anlamına gelir. Kim, çözümü bir dezenfeksiyon spreyine aktarır, böylece bunu buharlaştırarak yaratıklara karşı kullanabilirler. Bu sırada Vincent, Aurora ile bağlantı kurmayı başarır ama durumu anlatamadan önce güç kesilir. Robert, monitörü kontrol eder ve yaratıkların sera kubbesine giremedikleri için tekrar üsse yöneldiklerini fark eder. Ekip, kapıyı açarak yaratıkları hava kilidine çekip üzerlerine antibiyotik spreyi sıkma planı yapar. Enfekte astronotlardan biri içeri girer girmez sprey devreye girer ve yaratık yerde kıvranarak düşer. Ancak Rebecca etkinin geçici olduğunu fark eder çünkü bakteriler ilaca karşı direnç geliştirmeye başlamıştır. Vincent güç sistemini onarmaya giderken enfekte olmuş Richard'la karşılaşır. Hiç tereddüt etmeden el feneriyle onun kafasına tekrar tekrar vurur. Ancak ne kadar sert vurursa vursun yaratık yere düşmez. Vincent hemen oksijen borusuna koşar ve tekrar sürünerek geri döner. Rebecca'dan paneli açmasını ister, diğerleri kasklarını takar ve Vincent'ı çekip dışarı çıkarır. Bu sırada Kim iki şişe antibiyotiği alıp hala ilerlemekte olan Richard'a fırlatır. Vincent ve Rebecca hava kilidini açıp kaçmaya çalışırken Robert Charles'ın bedeninin yeniden canlanmaya başladığını fark eder. O da koşarak kapıyı kilitler ve Kim'i yaratığın saldırısıyla baş başa bırakır. Vincent ve Rebecca'ya yetiştiğinde yalnızca Kim'in başaramadığını söyler. Hava kilidindeki daha önce spreyle bayıltılan yaratık uyanmaya başlar, Robert ise sinirle ona birkaç kez tekme atar. Sonunda üçlü hava kilidini açıp kaçmaya çalışır. Ancak çıkış yolunda enfekte bir eski arkadaşları Rebecca'yı makasla bacağından yaralar. Neyse ki ekip hızla gezici araca ulaşır ve Vincent, Rebecca'nın vücudunun enfeksiyona karşı direnebilmesi için ona antibiyotik enjekte eder. Araca binip yola çıkarlar ancak kısa süre sonra iniş alanına ulaşmak için yeterli güçleri olmadığını fark ederler. Yürümeleri gerekecektir. Fakat Rebecca bacağındaki yara yüzünden yürüyemez durumdadır. Vincent, Rebecca'yı üsse götürüp tedavi etmeyi önerir. Ancak Robert, onun zaten enfekte olduğunu söyleyerek geride bırakılması gerektiğini savunur. Rebecca ise Robert'a karşı çıkar ve Charles boynunu sıktığı için onun da enfekte olabileceğini hatırlatır. Robert bu konuyu geçiştirerek konuyu değiştirir ve kazı alanında başka bir gezici araç olduğunu hatırlatır. Bunun üzerine oraya doğru yola koyulurlar. Uygun noktaya vardıklarında Robert diğer araca doğru yürüyerek gider ve telsizle Vincent'a seslenerek Rebecca'yı orada bırakmasını söyler. Ancak Vincent bunu reddeder. Robert tek başına uzaklaşır, Vincent onu durdurmak için dışarı çıkar ama artık çok geçtir. Üstüne üstlük enfekte olanların peşlerinden geldiğini ve onlara yaklaştığını görür. Bu yüzden Vincent ve Rebecca kum fırtınasında yollarını kaybettirmeyi umarak araçla uzaklaşırlar. Vincent güneş doğduğunda güneş panelleri sayesinde gezicinin bataryalarının dolacağını ve iniş alanına varabileceklerini düşünür. Bu sırada Aurora uzay istasyonundan ayrılarak Mars'a doğru yola çıkar. Sabah olduğunda Vincent uyanır ve uzay istasyonundan bir mesaj alır. Kurtarma ekibi yola çıkmıştır.
Vincent cevap vermeye çalışır ama sinyal sorunları nedeniyle istasyon onu duyamaz. O anda Rebecca'nın araçta olmadığını fark eder ve ayak izlerini takip ederek peşine düşer. Sonunda onu bulur fakat Rebecca ona yaklaşmamasını söyler çünkü enfeksiyonun etkilerini hissetmeye başladığını anlatır. Vincent onu kurtarmak için çaresizce koşar. Bunun üzerine Rebecca kaskını çıkararak kendi canına kıyar. Kısa süre içinde bedeni yeniden canlanır ve Vincent'a saldırır. Vincent onu etkisiz hale getirmek için mücadele eder. Rebecca ondan kendisini öldürmesini ister. Vincent ona acı çektirmemek için kayayla başına vurarak hayatına son verir. Hemen ardından Vincent Aurora'yı ufukta yaklaşırken görür ve iniş alanına doğru koşmaya başlar. Ne yazık ki üç yaratığın da aynı yere yöneldiğini fark eder. Vincent, Aurora'nın kapıyı açmaması için uyarı vermeye çalışır ama fırtına nedeniyle sesini duyuramaz. Kurtarma ekibi Aurora'dan çıkar çıkmaz yaratıklar onlara saldırır ve hepsini vahşice öldürür. Vincent, telsizden bu dehşet verici çığlıkları duyar ama yoluna devam eder. Olay yerine ulaştığında yaratıkların cesetlerle beslendiğini görür. Fakat neyse ki henüz onu fark etmemişlerdir. Vincent sessizce gemiye girer ve kapıyı kilitledikten sonra kokpite yönelir. Orada Robert'ı bulur. Robert hala bilincini korumaktadır. Ancak Vincent onun da enfekte olduğuna dair belirtileri fark eder. Bu durumda bakteriyi dünyaya götürmenin çok büyük bir risk olduğunu söyler. Robert ise bir anda saldırıya geçer ve ikili arasında şiddetli bir mücadele başlar. Kavga sırasında Robert, Vincent'ın kaskını bıçakla deler. Robert Aurora'yı uçurmaya başlar ve şiddetle sarsılırken ikili dövüşmeye devam eder. Vincent, Robert'a defalarca kafa atar ve sonunda onu etkisiz hale getirir. Ardından kanla kaplı kaskını çıkarır ve hava kilidini açarak Robert'ın bedenini uzaya fırlatır. O birkaç saniyelik nefessiz anlarda Vincent hayalinde Rebecca'nın ona moral verdiğini görür. Daha sonra uzay istasyonuna bir mesaj göndererek başlarına gelen her şeyi anlatır. Enfekte olma ihtimali olduğunu bildiği için eğer herhangi bir belirti hissederse Aurora'yı Mars'a çakmayı planladığını açıklar. Aurora sessizce yolculuğuna devam ederken Vincent cevap beklemeye başlar.